Sevgili Tanrım, kalbim senin yüceliğin ve ihtişamın için övgüyle dolup taşıyor. Sen her şeyin yaratıcısı, hayatın sürdürücüsü ve kurtuluşun yazarısın. Senin kudretin, bilgeliğin ve sevgin karşısında hayranlık duyuyorum. Sadakatin sonsuza dek sürer ve merhametlerin her sabah yenilenir. Değişmeyen vaatlerin için seni övüyorum. Sen kutsal, doğru ve tüm yollarında adilsin. Hayatım sana sürekli bir övgü şarkısı olsun. Sözlerim, düşüncelerim ve eylemlerim senin adına şeref getirsin. Beni ruhunla doldur ki senin iyiliğini herkese duyurabileyim. Sen tek başına her türlü övgüye, şan ve şerefe layıksın. İsa Mesih'in yaşayan ve diri adıyla. Amin.
Seni seviyorum Rabbi. Seni seviyorum Rabbi.